Merhabalar, şimdi size yeni yeni yapılmış slim sigara sarma makinemizi anlatacağım. Bu makinemiz yapımdan itibaren tamamen slim filtre ölçülerine göre yapıldı. Yani diğer aynı kategorinin diğer makinelerine kıyasen sıkışma oranı çok daha az olur. Makine komple metal aksamlardan üretildi. Alt tarafı üst tarafı komple metal aksamdan üretildi. Sadece şunlar hariç, yani hazne, hazne motor. Alttaki kasadan bahsediyorum. Hepsi metal. Makinenin üzerine monte edilen bu haznesi yapışkanlı değildir. Vidalı sistemdir. Yani çoğu değil başka yerde satan ürünler gibi şuralarda falan yapışkan yoktur. Yani bunun avantajı nedir? Şu iki vidayı ve şuradaki vidayı çıkardığınızda, şu mandalları basarken şu kabloları da çıkardığınızda bu hazne üzerinden çıkar. Böylelikle ilerleyen süreçlerde makineniz rahatlıkla paket yapabilir. Bakıma gönderebilirsiniz. Hazne çıktığı için ürün paketi de küçük olacağından kargo ücreti de az çıkacaktır. Tabii bu kırılmaların da önüne geçmiş olacaksınız. Çünkü hazne üzerinde yok. Makinenin iki tane dolum düğmesi vardır. Bir tanesi bu ayak pedaldır. Burası uzundur. 1,5 metre vardır. Ayağa kadar uzanır. İsterseniz ayağınızı indirebilirsiniz ya da böyle pozisyona geçip bu şekilde dolum yapabilirsiniz. Ben böyle rahat ediyorum. Böyle çektim. Ya da böyle dik tutarak buna da basarak dolum yapabilirsiniz. Makinemiz çalışma esnasında sesi azdır. Ev ortamında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Belki videodan kaynaklı ses yüksek çıkabilir ama sesi normalde çok azdır. Yani standart bir dairede odada çalıştırdığınızda muhtemelen salondaki kişi ya da yan odadaki kişi bunun sesini duymaz. Hele alt kattaki hiç duymaz. Bu aparat ayar makinenin şu hazne motorun dönüş hızını ayarlıyor. Bunun çok hızlı dönmesi dolma çok bir etkisi yoktur. Yani sıkılı gevşeklik ayarı buradan yapılmaktadır. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Bunu böyle yavaş döndürdüğünde, bu böyle yavaş döndüğünde dahi dolum işlemi oluyor. O yüzden böyle yavaş dönmesi yeterlidir. Makinenin sıkılı gevşeklik ayarı da buradan yapılır. Bunu sağa doğru çevirdiğinizde şu plexi parçasını ileri doğru itecektir. Şu boşlukta daralma meydana gelir o zaman. Burası daraldığı için de tütün aşağı buradan az düşecektir. Sigaralar gevşek olacaktır biraz daha. Sıkı olması için de bunu aksini yaparsınız. Bunu sola çevirirsiniz. Burası açılır, tütün aşağı çok düşer. Sigara sıkı olur. Makinemizin bu ağzı slim makaronların hepsine uyumludur. Calbor touçh, Toş Blue, Marla filan. Mesela Calbor touçh makaron 6.5'ten başlar. Bunun ağzı 6.2'den başlıyor. O yüzden Slim'in hepsine uyar. Slender'lar hariç, şu en küçük ince sigaralar hariç diğer slimlerin hepsine uyar.
Makinemiz tütün olarak da yerli tütün doldurabilirsiniz. Adıyaman, tekel tütünü böyle direkt paketten açarak hiçbir işlem yapmadan direkt makine koyarak doldurabilirsiniz. Sadece kum tütünü olunca onu harmanı yaparsınız. Çünkü burada kum tütünü koyduğunuzda şu alttaki boşlukta bir tane değil de bütün boşluklar dolacağı için 3 tane sigaralık tütün girecektir. O zaman sıkışma olabilir. O yüzden kum tütününüz birikirse saçak tütünü de harman yaparsanız hem onu değerlendirmiş olursunuz hem de sardığınız sigaralar daha düzgün çıkar. Makinemize şöyle tütün eklerken önce şunu da yaparsanız yapmanızda fayda var. Şunu böyle parmağınızı ileri itip şöyle tütün yavaşça ilkin aşağı düşmesini sağlarsanız daha düzgün çıkar sigaralar. Makinenin sıkışma durumunda filan neler yapacağınızı onlar da birazdan zaten bahsedeceğim. Ayrıca alttaki mekanik parçaları da size göstereceğim birazdan. Bunun ağzına kadar, bu hazneyi ağzına kadar doldurduğunuzda kaç dal sigara alır? Slim olduğu için 45-40 dal filan sigara alır galiba. Böyle çektik. Makinemizin çalışmasını başlattık. Öncelikle bir tane boş atalım. Devamında da dolum işlemini yapalım. Gördüğünüz gibi hatta şöyle yırtalım. Hatta nereye şunu da yırtalım. Şöyle. Şurayı biraz açarsam daha da sıkı sarmasını sağlayabilirim ama bana göre şu anki ayar güzel. Biraz daha dolduralım. Biraz daha saralım.
Gayet seri bir şekilde dolum yapabilirsiniz. Makaronunuz katlı olduğu zaman şöyle tutarsanız daha iyi olur. Bir konuya daha değineceğim. Mesela çok soruyorlar bunu önceki videolarımızdan. Neden sigaraların filtrenin dipleri boş kalıyor? O şundan dolayı olur. Makaron böyle takılı iken, takayım şöyle. Takılı iken eğer şu aparat makaronu iyi tutmazsa makaron şu ortaya kadar dolacaktır ya da dibe yakın kısmına kadar dolacaktır. Sonra makaron üzerinden çıkacağı için tütün uçta kalacaktır. Dibine dolmayacaktır. Öyle durumlarda şunu çıkartıp şuraya bir pense yardımıyla, ince uçlu pense yardımıyla sağa doğru biraz böyle bükerseniz şu makaron soktuğunuz yere daha yakın olacağı için makaronu daha iyi tutacaktır. Ya da makaronu fazla tutuyorsa, ucunu yırtıyorsa bunu sağa doğru eğerseniz makaron ucunu yırtmamış olacak. Aslında bunu alttaki küçük yayı değiştirerek, yani daha sıkı bir yayı takarak da ayarlayabilirsiniz ama burada ne yapmanız daha da kolay olur. Çünkü bu fark eder. Bazı makaronun kağıtları ince olur, bazılarınınkisi kalın olur. Makaronuza göre bu ayarı yapabilirsiniz. Peki sıkışma durumdan ne yapmamız lazım? Onu da söyleyeyim. Makine sıkışma genelde şöyle olur. Kaşık bir daha takayım. Bastık. Kaşık geldi, böyle yarıda kaldı. Bundan dolayı çok tütün girerse eğer bundan dolayı olur. Böyle durumda fişi çekip tek makineye taktığında makine kendini sıfırlamış olacak. Geri çekecektir. Şöyle sadece şunu çalıştırarak içindeki tütünü, hazne tütünü dökerseniz şöyle biraz yapayım. Sonra makineyle beraber size göndereceğimiz şu metal çubuk yardımıyla şu uca zarar vermeden şu ağızdaki tütünü şöyle alırsınız, kenara itersiniz. Tekrardan ters çevirip o tütünü döktükten sonra yine dolum işlemine başlayabilirsiniz. Makinenin şu aksamları hepsi metal parçalardan oluşmaktadır. Gördüğünüz gibi komple metal. Burasını yağladığım için böyle vardır. Aynı kaşık, yarım ay, 4 ay fren. Bunların yedek parçaları sitemizde şu an satışta mevcuttur. Kendiniz kolaylıkla bunları değiştirip takabilirsiniz ya da YouTube kanalımızdaki değişim videolarından da bakarak destek alabilirsiniz. Makinemizi kapıda ödeme gönderiyoruz. Kapıda kredi kartı da geçerlidir. Ürünü getiren kurye beraberinde post cihazını da getiriyor. İster nakit ister kredi kartı ile ödeme yaparak satın alabilirsiniz.